Katil HTŞ, işbirlikçi AKP. Haykır, halklar kardeştir. Susma, haykır, halklar kardeştir. Barbarlık yenilecek, direnen halklar kazanacak. Yaşasın halkların kardeşliği.
HTŞ'nin işlediği savaş suçları ve insan hakları ihlalleri uluslararası platformlarda gündeme getirilmeli, sorumlular hesap vermelidirler. Dünyanın dört bir yanındaki insan hakları savunucuları, sivil toplum kuruluşları ve bireyler Suriye'deki azınlıklarla dayanışma içinde olmak zorundadır. Bölgede yaşanan kitlesel zulme karşı ortak bir duruş sergilemek, mağdurların sesi olmak ve adalet talep etmek insanlık görevidir. Suriye'de yaşanan trajediye karşı sessiz ve tepkisiz kalmak, zulmün ve adaletsizliğin sürmesine ortak olmak anlamına gelmektedir. Suriye'yi ve bölgeyi yeni gerilim ve çatışmalara sürükleyen, etnik ayrımları derinleştiren, katliamlara yol açan, sivil halkı tehdit eden katliamcı, ayrıştırıcı, tehditkar politikalara derhal son verilmelidir. HTŞ'nin şiddet ve katliam dolu geçmişi, IŞİD ve El Nusra'dan devraldığı katliamcı ideolojiye dayalı uygulamaları, Suriye'nin çok kültürlü ve çok inançlı yapısını tehdit etmekte, bölgede etnik ve mezhepsel gerilimleri körüklemektedir. Bu insanlık dışı saldırılar karşısında uluslararası toplumun sessiz kalması kabul edilemez. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve diğer uluslararası kuruluşlar Suriye'deki azınlıklara yönelik bu zulmü durdurmak için acilen harekete geçmelidirler.